Allah'ın selamı ve rahmeti hepimizin üzerine olsun. Bu videoda vuslat konusunu işlemeye gayret edeceğiz. Vuslatın lügat anlamı kavuşma. Kavuşma ise ayrı parçaların, ayrı unsurların birbirine yanaşması anlamına gelir. Dini terminolojide, tasavvufta vuslat ne anlama gelir? İnsanoğlu esfeli safilin olan bu dünya aleminde bir imtihan için gönderilmiştir. Esfeli safilin aşağıların aşağısı anlamına gelir. Bunun zıttı ise alâ-i illiyin demektir ki yücelerin en yücesi, yükseklerin en yükseği gibi bir anlamı vardır. İnsanı asliyesini bilmek ve görmek için Kur'an-ı Kerim'in Enbiya suresi 7. ayetinde siz Allah'ı bilmiyorsanız ehline gidip öğrenin demekte. Söz sözdür, açıktır ama beşer anlayışına gizli olan bir mana vardır burada. Beşer anlayış ve idrak yönüyle aşağıların aşağısında bulunmakta. Beşer olan aşağıların aşağısında. Ancak biraz evvel Enbiya 7. ayetinde söylendiği gibi Allah'ı bilmiyorsanız ehline gidip öğrenin. Buradaki ince nüans, bilgisizlik olan aşağıların aşağısı yani safilinde yine illiyin olan yücelerin yücesi yani yüksek bilgi yine aynı yerde bulunmakta. Anlıyoruz ki safilin ayrı bir alem yani aşağıların aşağısı ayrı bir alem, illiyin yani yüce yükseklik olan yükseğin yükseği ayrı bir alem değil. İkisi iç içe. Bunlar ayrı kutuplar olsa bilgisizlik olan safilin yani aşağıda olan Enbiya 7. ayeti gereğince siz Allah'ı bilmiyorsanız ehline gidip öğrenin demişti. Ehli yani bilgi olan alaya illiyin yani illiyinde olan yüksekte olanın yanına yani illiğine çıkması gerekir. Ki ondan bilgi alsın, bilinçlensin. Fakat bunu yukarıya çıkıp bulursa zaten yukarıya çıkmış olmaz mı? Safilin bilmeyen aşağıda ise, illiyin bilen yukarıda ise Bilmeyeni bilenin yanına bir aracının götürmesi gerekmez mi? Fakat burada bir de şöyle bir nokta var. Yüksekte illiğinde olan sarkıp aşağıya eğilip yukarıya çıkmak isteyenleri safilinden yukarıya taşıyabilir mi? İşte asıl olan budur. Her zaman dediğimiz gibi mühim olan bilincin yukarıya çıkması değil, yukarı yükselmiş bilincin tevazu, alçak gönüllü, hoşgörülü olup aşağıya inip sıfatlanıp safiline inmesi, bilgisize bilgisizlik derecesine göre kelam edip hakikati anlatıp onu yavaş yavaş yükseltmesi gerekir. Bu noktada parantez içinde şunu belirtelim. Alemler diye çeşitli alem isimleri bahsedilmekte. Bunların ayrı ayrı mekanları yok. Tüm alemler iç içedir. Alemleri bir merdiven gibi düşünün. Birinci basamak ayrı bir alem, ikinci basamak ayrı bir alem, 50. basamak ve arası bütün basamaklar ayrı birer alem değil. Bunların hepsi yükselmek için yukarı çıkmak ve aşağıya inmek için birer mertebe. Bu noktada Nesimi'nin ilahisini anımsayalım. Kah çıkarım gökyüzüne, kah inerim yeryüzüne. Ne anlama geliyor bu söz? Kah çıkarım illiyine, kah inerim safiline. Bu anlama gelir. Nesimi mi söylemiş? Hayır. Nesimi'den zevki ilahi ile söyleyen haktır. İlliğinde olan da benim, safilinde olan yine benim dercesine haktır. Gelelim konumuza. Enbiya 7. ayetinde Allah'ı bilmiyorsanız ehlinden öğrenin ayetinin yanında ayrıca Maide suresi 35'te ey iman edenler! Allah'tan korkun ve onun rahmetine yaklaşmaya yol arayın. Onun yolunda mücadele edin ki kurtuluşa eresiniz diyor. Elbette Kur'an-ı Kerim'in bu emrine tabi olmak gerekir. Nasut alemi yani görünen alem yine alemler konusunda ayrı bir alem değil. Nasut alemi dediğimiz maddi cisimlerin mahluku mahluk olarak gördüğümüz, beş duyumuzu hitap eden, beş duyumuzla algılanan bu fiiller aleminden siret alemi olan yani mana alemine, parantez içinde letafet alemine geçebilmek için illiğinde olan bir insanı kamilden mutlaka tahsilini yapmak gerekir. İlliğinde olan insanı kamilde safilin olan Aşağı bilincin yanındadır. Birlikte bulunmaktalar. Burada da görüyoruz ki nasut alemi, siret alemi, latafet alemi ayrı alemler değil. Tüm isimler madde yani varlık algısı anlayışı ve mana yani yokluk algısı anlayışındadır. Onun için isimlerde varlık olan somut ve yokluk olan somut isimlerdir. Somut yani madde isimlerinden bahsedilince karşımızda bir varlık görürüz. Ancak soyut olan mana isimlerinden bahsedilince karşımızda bir varlık göremeyiz. Allah'ın zahir ismi görünen, batın ismi görünmeyen. Madde ve mana alemlerini nasıl tanımlarız? Etrafımızda birçok obje yani suret yani varlık yani şekiller görürüz. Biz insanlar da bu şekillerden bir şekiliz. Bu şekillerin tamamına suret denir. Bu suretler bir örtüdür. Sireti yani manayı örter. Bu nokta esfeli safilindir. Yani aşağı anlayış, alt anlayış, dip anlayış anlamında. Ancak bu örtüyü aşmak imkansız değildir. Açarsak manaya yani sirete yani illiğine ulaşırız. Vuslat da budur. Bütün mesele madde olan varlık örtüsünü aşmaktır. Uyanış, diriliş, farkındalık, ariflik vesaire hangi isimle anarsanız anın budur. Her ne kadar anlatılsa da bu örtü bir anda açılmaz. Bir anda açan da yoktur. Asla bir anda açılmayı anlatana inanmamak gerekir. Bu bir tavsiyedir. Eğer bir anda açtım diyen varsa özelden bana ulaşsın, yanıldığını izah edeyim. Bu kadar net. Bu kadar net diyorum. Ve bu noktada yine insan bir paradoksa yani karmaşaya düşmekte. Aldandığı için farkında olmadan yanlış anlatımla bilgi saçar ve etrafına yanlışı sürükler. Neden? İnsan safilin olan aşağıdan, illiğin olan yükseğe çıkar. Oysa insan bedeni bir varlıktır. Varlık yani madde olması nedeniyle bedeni her daim safilindedir. Yani aşağıdadır. Örtü aşmak dedik. Madde yani varlıktan sıyrılıp mana olan illiğine yani yükseğe çıktık. Çıkan bedenimiz değil.
Beden nerede? Hep aşağıda. Peki yukarı yükselen, illiğine çıkan ne? İdrakımız, bilincimiz, düşüncemiz, anlayışımız. Bunlar hep zihnimizde olmakta. İdrakımız yukarıya çıktı, beden aşağıda. Ne olacak halimiz? Ama herkes hakikat diyor, gerçeklerden bahsediyor, tasavvuf diyor, din diyor, tevhid diyor. Ne derse desin. Sonuçta tevhidi izah ediyor. Tevhid ikiyi birleştirme değil mi? Bakın beden aşağıda, idrak yukarıda. Birleştirelim. Bu noktada bir soru gelir aklımıza. Nasıl birleştireceğiz? İnanın bu garip bir şey bilmez. Bilen Allah'tır ama onu bilir. Bilen ne diyor? Yani Allah, dikkat edelim, delil yani tırnak içinde Kur'an ayetinde ne demekte? Enbiya suresi 30. ayet. Göklerle yer bitişikti. Biz onları ayırdık. Beden aşağıda, idrak, bilinç yukarıda. Birleştirelim dedik. Nasıl sorusu aklımıza geldi. Bunu da inşallah yine aynı vuslat konulu videomuzla gelecek bir videoyla açıklamaya gayret edelim. Şimdilik sevgi, saygı ve hoşgörüyle.